Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 90'lı yıllara sizi götüreceğim. Annelerimizin, dedelerimizin, babalarımızın geçmişine sizi götüreceğim. Böyle içinde neler varmış? Böyle abur cuburlar var arkadaşlar. Sonra böyle ip falan var. Böyle gırgır falan var. Böyle görünüyor. İçinde tam 30 tane çeşit var.
Pala var, çakıcı var, içinde o şey, uzun şey var.
Patlayan şekerler var. Ekşi yüz var. Hemen bakalım içine.
Tüylü çakıcı var.
Şimdi arkadaşlar ilk önce söyleyeyim ne yapacağız. Hepsini dökeceğiz. Otur Büşra bir. <laughs> Büşra otur. Arkadaşlar şimdi hepsini dökeceğiz. Sıra sıra ben bunu istiyorum diyeceğiz ve hepsini tanıtacağız. İlk önce hepsini dökelim.
Ben dökeceğim.
Tamamdır. Büşra yerdekileri sen git al.
Tamam. Ben küçük ilaç alacağım acaba. Küçük ilaç alacağım.
Büşra bir dakika. En sonda yapacağız. Koy.
Dedim.
Teşekkürler kameraman. Şimdi arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacağız. İlk önce seçeni seçeceğiz. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Hadi. Tek bir tane tur oynayacağım.
Ha.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Buraya arkadaşlar çikolata koymuş.
Ya ama baba.
Tamam bir şey sen alacaksın. Ben almayacağım.
Abla yanında da
Tamam Büşra, tamam tamam.
Ya ama bir kere hayır.
Taş. Tamam Büşra. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kırdım. İlk önce ben seçiyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar değişik bir şey seçmek istiyorum. Şöyle ne seçeyim arkadaşlar?
Şu gözlüsü.
Böyle gırgır seçiyorum. Değişik bir alet. Ben buraya koyuyorum. Sonra hepsine bakacağız. Şimdi Büşra sen seç.
En sevdiğim.
Şimdi arkadaşlar böyle gırgır var bir alet. Şimdi bir oyuncak bu arkadaşlar.
Tadına bakayım mı?
Abur cubur değil.
Kameraman.
Ama Büşra sonra sen seçeceksin. Şöyle arkadaşlar güzel bir oyuncak. Şöyle yapacağız. Böyle arkadaşlar bir oyuncak. Şimdi sıra Büşra. Başka ne seçelim? Sen de seç.
Küçük ilaç kaplı.
Sen göster. Şimdi arkadaşlar böyle bir şeker var. Arkadaşlar şimdi böyle bir şeker var. Böyle kalpli, böyle pembe beyaz kalpler var.
Evet bak.
Çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar ben seçeyim. Böyle ben de arkadaşlar ben daha çok böyle abur cubur değil de oyuncaklara gitmek istiyorum. Çünkü abur cuburların bazılarını biliyorum. Şimdi böyle bir solo zeka testi var.
Sen göreceksin.
Ben de ilk kez görüyorum. Böyle zeka oyunuymuş. Dededen toruna diyor. Böyle arkada da böyle bir şeyler var. Diyor ki bilgin 200 puanla bilgin oluyor. Şimdi buna böyle bakıyoruz. Güzel bir oyuncak. Şimdi bir şey sen seç bir tane göster.
Ne?
Al.
Ne?
Bir tane seç.
Ne alayım bu?
Ben seçeyim şimdi.
Hayır. Hayır.
Büşra tamam sen seç. Şimdi arkadaşlar böyle tamam.
Ekşi şeker. Bayılırım.
Büşra göster.
Bak göstereyim.
Böyle arkadaşlar ekşi bir sakız.
Akçak eksi.
Şimdi arkadaşlar böyle bir şey var. Bir oyuncak yine. Sonra böyle koyuyoruz böyle bir top. Sonra bir sihirbazlık numarası bu da. Şöyle koyayım.
Var mı? Şurada var mı?
Büşra otur. Sıra sen seç. Lüp aldım. Şimdi arkadaşlar böyle bir jelibon tarzında bir şey var. Büşra direkt göster.
Ya lüp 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 lüp.
Arkadaşlar böyle yeşil bir tane jelibon gibi bir şey var. Çok güzel. Şimdi ben de seçeyim arkadaşlar.
Ses bir tane.
Böyle kaykay seçeyim arkadaşlar. Güzel yine oyuncak abur cuburu.
Onu süreceğim. Onu süreceğim. Böyle.
Hayır tabii ki de. Böyle çok güzel bir kaykay ya.
Bir sürü sürü.
Büşra yine. Arkadaşlar böyle bir tane bir şey koyarsınız.
Al, al koydum.
Oyuncak böyle.
Sür.
<laughs> Oyuncak koyarsınız böyle gidiyor arkadaşlar. Bakın.
Al, al bunu koydum.
Bir şurada. Koyduklarımızı bir yere koyalım.
Sıra ben.
Seçmiş şu.
Kelli çakış.
Kel olan sakız arkadaşlar. Büşra zaten göstermiyor. Ama arkadaşlar.
Geçtiler, bakın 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 bakın.
Tamam Büşra.
Söyle. Sen önceki göstermedim.
Arkadaşlar şimdi size bunu göstereceğim nasıl bir şey. Böyle arkadaşlar böyle bir tane oyuncak var böyle elimde. Sonra burada böyle tutma yeri var. Şimdi ben bunu çekeceğim, uçacak. Bakın izleyin. Çok iyi arkadaşlar. Müteşem.
<laughs> Şöyle ben oyun yaptığımızda bir yere koyalım. Büşra bak bunu yapmadık ama.
Hayır ben ama göstermiştim ben size.
Hadi şimdi göster. Sen göster yine. Şimdi <laughs> evet arkadaşlar bir patlayan şeker var. Çok güzel ya. Böyle kolalı.
Yapıyor.
Şöyle bence çok lezzetli tadı var. Sonra ben de seçeyim artık. Oyuncak seçmeyeyim. Bir tane daha abur cubur seçeyim. Böyle toz şeker seçiyorum arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Ama hiç hayatımda yemedim. Çünkü zaten bunlar 90'larda yani hep böyle birilerimizin yemediği şeyler ama küçüklerimiz çok yemiştir, babalarımız, annelerimiz. Böyle güzel bir şeker.
O zaman ben de
Seç. Yoksa ben seçeceğim bak. Oo arkadaşlar upuzun bir şeker, çok güzel, kolalı.
ye bitmez.
Evet, ye ye bitmez Büşra'nın dediği gibi.
Bütün şeyim adı.
Şimdi ben de seçeyim. Böyle hamburgerli jelibon arkadaşlar. Biz arkadaşlar bunları ama bir günde yemiyoruz hepsini. Her gün bir tane iki tane yiyoruz değil mi?
Evet.
Büşra öyle diyor ama siz bakmayın bunun öyle dediğinize.
O zaman ben de çekiş alayım.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir dakika. Jelibon hamburger.
Çekiş.
Sos aynısı yine jelibon. Bir tane Büşra'nın, bir tane benim. Koy.
Çok güzel. Var.
Şimdi ben de seçeyim. Burada bir şey vardı. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bunu size ne olduğunu göstereyim. Topaç. Ama nasıl bir topaç? Şöyle döndüreceğiz. Döndüreceğiz.
Ne yapacağız?
Sen o zamana kadar başka bir şey göster arkadaşlara.
Arkadaşlar bakın buna karpuzlu.
Şimdi arkadaşlar böyle şimdi düğmeye basacağız.
Bu da taş. Bakın bu da
Şöyle bir dakika. Olmuyor ya.
horoz çeken. Değişik horoz. Yalı.
Şöyle bir dakika.
Bu yapabilir misiniz?
Bakın arkadaşlar dönüyor. Ay ama elipsleri çok kesiyor. Şöyle yapma.
Niye? Abladan öğren. Tamam.
Şimdi bende yine sıra. Dur.
Götür adı.
Şuna koydum. Şimdi arkadaşlar ben ne seçeyim? Ben de bunu seçeyim. Aa arkadaşlar bu çok güzel bir şey.
En sevdiğim adı.
Böyle kolalı. Böyle top top herhalde var. Evet, elim öyle hissediyor. Böyle kolalı güzel yeni bir sürü 5-6 tane var herhalde.
En sevdiğim adın ya.
Bir şeker. Seç.
Ben de paralıyım.
Para Büşra. Bu gerçek para değil arkadaşlar. Çikolata, altın para. Bunlar herkes bir tane yemiştir. Biz de yiyoruz.
Dışarıda da yapıyoruz.
Şimdi böyle tofito.
Çayım.
Güzel bir sakız.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar bunu aldım ben.
Ama sakız değil arkadaşlar. Karpuzlu bir tane şeker.
Bunu aldım. Pala aldım ya.
Büşra seç.
Şeker aldım.
Büşra seç.
Çakıcı aldım kelle. Küçük ilaç. Lüp şeker.
Büşra gösterir misin?
Ekşi şeker. Bir de pala. Ya tamam ya.
Büşra. Ne yapalım arkadaşlar, Büşra hep böyle.
Ben de
O neymiş bakalım. Şöyle kara dutlu güzel bir tofi tof yine ama bu sakız arkadaşlar. Çok güzel bir şeker böğürtlenli.
baloncuk yapıyorsun. Bir de sakızı vardı.
Bu senin tarafından. Ben de ip seçiyorum arkadaşlar. Herkes oynamıştır biliyorsunuz.
Ya.
Çok güzel bir kutunun içinden yine ip çıktı. Göster.
Bu ne?
Sakız. Arkadaşlar bu da güzel bir kaç tane var? Bir 8 tane sakız var.
Bunu aldım. Emcik.
Böyle güzel ama uzun arkadaşlar. Çok güzel.
Bebek miyim ben? <laughs>
Şekerli emzik mi o?
Evet.
Bu 90'lı yıllarda bizim çocukluk yıllarımızda aldığımız eşyalar ve abur cuburlar.
Çok çok güzel şeyler var yani. Şimdikinden daha güzel şeyler var arkadaşlar.
Buna da katılır mı?
Şöyle bir gösterelim. Horozlu şeker arkadaşlar. Ben bunları biliyorum ama bu böyle biraz daha leşi, biraz daha küçüğü.
Ekşi şeker. Ekşi şeker. Jelibon.
Büşra, bir dakika.
Çikolata. Kahve şeker.
Arkadaşlar ben de bunu seçtim. Bunu bence birçoğunuz yememişsinizdir. Böyle bir şeker, uzun, patlayan şeker.
Abla, abla, abla ben yapacağım çok güzel şurada bir şey alalım.
Çok güzel. Ben
De ki kutuya koy, kutuya koy.
Allah'ım ya. Seç.
Abla, abla.
Bir de orada bir leblebi tozu var. Biz onu böyle ağzımıza alıp üflerdik.
Bir dakika, bir dakika.
Leblebi tozu arkadaşlar. Böyle babam bunları yemiş, böyle üflüyorlarmış. Böyle duman çıkıyorlarmış. Çok güzel. Hemen videonun sonunda deneyeceğim bunu.
Ben eleman istediğim
Onu ben koy. Şimdi ben de seçeyim arkadaşlar. Artık yani burada Cino. Çok güzel böyle portakal aromalı çikolata Cino. Ben bunları yemiştim. Çok seviyorum hala tadını. Sen de Büşra. Büşra'ya kalsa yani hepsini yiyecek, hiç göstermeyecek.
Jelibon.
Jelibon, ayıcıklı jelibon. Böyle iki
Baksana ya, bütün şey oldu, baksana.
belki daha çok.
Bu kutu, bakın.
Böyle birkaç tane jelibon var. Şimdi Büşra sıra bende. Böyle bir kalpli şeker. Arkadaşlar buralarda fazla yok ama yemiştim. Çok güzel böyle tatları var.
Büşra neye bakıyorsun?
Abla, abla var ya valla şekerleri almıştım. İki tane aldım. Ben onu alacağım.
<laughs> Seç.
Hayır.
Büşra ne istiyorsun?
Yok benim. Bu da benim horoz.
Şeker. Demiştik zaten Büşra az önce. Seç Büşra bir tane.
Arkadaşlar çağırdı. Ben seçtim.
<laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar bu da böyle Spiderman'li lollipop. Herkes bunu yemiştir, biliyor. Bu neyliymiş arkadaşlar? Kola aromalı. En sevdiğim aroma zaten kola.
Ben de bunu seçtim. Bir tane kalmış.
Lollipop değil.
Ene. Biri bom.
Bonibon şeker.
Benim o.
Biri bom.
Bonibon.
Şimdi arkadaşlar 90'lı yılları gördünüz. Oyuncakları var. Sonra abur cuburları var. Yani çok kişi, yani %70'ini 80'ini bunları yemediğinizi biliyorum.
Abla, abla, abla gerçekten birazcık buraya koy.
Evet. Hangisini yiyen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilirler değil mi?
Hangilerini yemiştir? Evet, yorumları yazın hangilerini yediniz.
Hangisini yiyen varsa.
Ben arkadaşlar Cino yedim, Lollipop yedim mesela.
Ay, bunu yedim.
Bunlardan yedim ama bunlardan falan hiç yemedim.
Çok yedim. Bunu yedim, çok yedim. Bir de lip.
Şimdi bir şey yavaş yavaş sonlandıralım mı?
Tamam.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Sizleri çok seviyoruz.
Cheers.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.